Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeniliklerle sizlerin yine karşınızdayım. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda başarılı ve güzel oyuncu NeslihanAtagul'un karizmatik oyuncu Kadir Doğulu'nun yepyeni paylaşımlarını sizler için video halinde yayınlıyorum. Yayınıma da devam edeceğim. Umarım videomu beğenirsiniz. Arkadaşlar, videolarımı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Arkadaşlar, sizlerin hoş yorumlarınız bizler için çok önemlidir. Yorum yazarak, abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın, mutlu kalın.